Ay, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar <laughs> parkur çekeceğiz arkadaşlar.
Oha, hepinize merhaba.
Bugün parkurda arkadaşlar Kerim yarışacak. Merhaba Kerim. Bakın. Oy. Kırdım. Arkadaşlar merhaba Kerim.
Merhaba merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyi sen?
Arkadaşlar şimdi Kerim yarışacak. Ben hemen oyunu anlatacağım size. Arkadaşlar oyun şöyle olacak işte. Ee, gördüğünüz gibi burada mavi ve kırmızı var arkadaşlar. Kerim mavi ve... Allah. Absolut dış görünüşünü değiştirmiş arkadaşlar. Ee, af şey <laughs> sol taraf kırmızı, sağ taraf mavi arkadaşlar. Mavide böyle güzel güzel yerler var. Arkadaşlar burada amaç şu. Arkadaşlar mavi yere şöyle geldiğimizde bakın burada bir tane etap görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan şu var ya arkadaşlar, kristallerden beş tane toplayacak arkadaşlar. Ee, burada kırmızı da böyle arkadaşlar. Bu sefer böyle nether'lı. Burada da bu beş tane bunlardan toplayacak arkadaşlar. Bunlar saklı. Burası da arkadaşlar mavi ile kırmızının birleşimi şöyle. Buradan da beş tane bulacak. Eğer on beş tane bulursa e, geçecek arkadaşlar. E, tabii maviyi seçerse işte ilk maviden başlar. Kırmızı seçerse ilk kırmızıdan başlar arkadaşlar. E, o zaman başlıyoruz. Hazır mısın?
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar kafesini açıyorum. Aslanımızın. Bak bak zıplıyor, nasıl daha hırslı. Nasıl da hırslı. Evet arkadaşlar başlıyor. Şimdi mavi mi kırmızı mı kanka? Gel şurada seçimini yap.
Mavi. Ma mavi mavi.
Mavinin üstünde beş kere zıpla. <laughs> bir, iki, üç. Ah! Tam kırmızısın.
Allah. İyi. Ya dur. Ya dur dur.
Altı oldu kırmızının üstünde zıplayalı. Tamam. Artık arkadaşlar Kerim mavi takımda. Mavi takım mısın çocuk sen? Evet arkadaşlar Kerim'in ilk etabı. Kanka ne yapacaksın söyleyeyim, anlatıyorum oyunu. Ee, içeride temalar var Kerim. O temalardan e, kristal var ya, şu. Şu elimdeki var ya. Bunlardan beş tane bulacaksın her odada. Bak bu da ikisinin karışımı. Burada da kırmızı yer var. Mavi tur bitince kırmızıya geçeceksin. Kırmızıdan sonra ikisi bir arada olan. Anladın mı?
İkisi bir, üçü bir arada falan.
<laughs> İkisi bir arada. Ne, yani karışımları. Hazır mısın?
Oğlum Türkiye'nin yeni kahve üret. Şey, açım ben açım.
Tamam. Onu da düşündüm. Arkadaşlar Kerim'e yemeğini veriyorum.
Ver ver elini korkak alıştırma.
Ya çok acıkmıyorum zaten. Moblar da yok. Neyse. Hadi hazır mısın?
Hadi aç.
Evet arkadaşlar Kerim ilk şeyine başlıyor. Hazır mısın? Açıyorum ama başlama, tamam mı?
Evet. Hadi.
Bak karlı yer. Mavi olduğu için arkadaşlar mavi karlı yer yaptım. Hazırsan başlıyorsun. üç, iki, bir başla. beş tane bulacağım.
Macerayım.
Arkadaşlar Kerim ilerliyor. Evet. Bakalım bulabilecek mi? Aa, üç tane buldun değil mi?
Evet.
Aa, gözünün dibinden kaçırdın kanka. Arkadaşlar bu da güneş. Gözünün önden geçti. Aha! Bu şahin gözlü çocuk her şeyi yok eder arkadaşlar. Kartal gözlü.
Aha.
Ahan da buldu. beş tane mi? At bakalım şu çukura.
Evet beş.
Şu çukura at. Şurada var ya. Arkan şu çukura at. beş tane mi? At bir. Oy. <laughs> Evet arkadaşlar beş taneymiş. Evet bu turu geçtin. Bravo. Hadi geç bakalım. Evet arkadaşlar bu turu geçti. Sıra arkadaşlar böyle bu turda. Şöyle göstereyim. Hop, şuraya da göstereyim.
Hadi.
Allah çıktık dışarı. Dur bekle. Şöyle şuradan göstereyim. Burası da karlı yer. Arkadaşlar onu da yaparsa buraya geçecek arkadaşlar. Burası da çalılıklı yer. Hazırsan ben öbür yere geçiyorsun. Gün doğumu yaptım. Arkadaşlar şimdi Kerim'e ne veriyor söyleyeyim mi? Altın elma vereceğiz.
Kutup ayısı. Niye oraya kutup ayısı koymadın?
İşte. Al bakalım. Evet bir tane altın elma. Ama şimdi yeme. Yedin mi?
Hayır burada.
Tamam şimdi yeme çünkü. Arkadaşlar bu arada Kerim'in tam tamına beş canı var. Ya da yok. üç tane tap olduğu için üç canı var hala. Ee, ölmedi. Hala yaşıyor. Bravo. Bravo. Arkadaşlar şimdi Kerim'e malzeme vereceğim. Çünkü orada savaşacak. Al bunu.
Oğlum bu ne?
Al bunu.
Zırh da var zırh.
Al bunu.
Çok verdin kanka gerçekten.
E ne yapayım, çok mu güçlü olacağım? Evet arkadaşlar ko, ko çok güçlü oldu. Uy. Ya ay bu bir yıldız ya. Yıldız başlıyor arkadaşlar. Geri koy blokları. Hı, hadi başla. Arkadaşlar.
Merhabalar.
Evet, ateşleri söndürerek başladı. Bu piglinlere bir vursa ölür. Onun için piglinlere saldırmadan vur, ya, şey yap. Hı. Hayır, blok koymak yok. O bloğu indir. Al. Evet. Onu gördü, aldı. <laughs> Alamadı. Arkadaşlar bu arada be, bir dakikası var. Onu da aldı. İki tane buldu şu an. Üç.
üç arkadaşlar. Oraya çıkması. Kanka orayı, orası için parkur yapman gerek.
Bana nasıl alacağım?
Bak parkur parkur. dokuz yirmi sekiz Heh, yirmi yedi yirmi altı yirmi beş ve buldun. Değil mi? Buldun.
Evet.
Evet, bravo arkadaşlar. Piglinlere vurmadı. Bu arada A olmuş. Kanka orayı kapatarak A yapmışsın. Bak hele.
Büyücü.
Arkadaşlar şimdi ikisi bir arada giriyor. <laughs> Hazır mısın?
Evet hadi.
Tamam.
Yapma.
Hazırsan arkadaşlar yapacağız. Şimdi kırıyorum, girme. Bak burası da ağaç temalı arkadaşlar. Burası orman temalı, doğa temalı. Arkadaşlar şimdi başlıyor arkadaşlar. Kerim hazır mısın? Evet hazırmış arkadaşlar. Biraz sesi gelmiyor onun. Ee, baş, hazırsan başla o zaman. Şimdi başla. Evet başladı arkadaşlar. Bir dakikası var. Bir tane buldu. Orada yok. İki tane arkadaşlar. Beş tane bulmalı. Bir dakikası var. İki buldu şu an. Aa, üç. Arkadaşlar üç tane buldu. Bak bak. Üç. Evet geziniyor şu an. Abi dört oldu. Bir tane eksik arkadaşlar ve tamı tamına kırk dakikası, ay kırk saniyesi var. Abi hadi kırk saniyen var. Bak bunu da kaybetme. Oralarda yok. Ağaçların üstünde yok. kırk saniye arkadaşlar. Arkadaşlar burada. <laughs> Ben gördüm. kırk saniyen var.
Açım, acıktım.
Ye o zaman. Aa, kırk saniyeden otuz saniye düştü. otuz saniye.
Yerde mi peki?
yirmi dokuz. Yerde de değil. Bir ağaçta. yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, tam yirmi beş, yirmi, ah!
Sıcak soğuk yap. E yap.
yirmi dört, yirmi üç. Arkadaşlar beş tanesini buldu. Yaptın. Bravo. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Ee, Kerim bu, bu, bugün zafer oldu. Bravo diyorum. Bütün on beş tane kristali topladı. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.